Çemberde kirişlerin ayırdığı yay parçaları. bir. Eşit uzunluktaki kirişlerin ayırdığı yayların ölçüleri eşittir gençler. Bunu çerçeveledik. Yani A B kirişi ile C D kirişi eşit olmak üzere M A B yayı eşittir M C D yayı diyebiliriz. iki. Aynı yayı gören çevre açılarının ölçüleri eşittir arkadaşlar. Bakın alfa iki alfayı görüyor. Bütün buradaki her açı aynı yayı gördüğü için açıları da birbirine eşit olarak yazabilirsiniz. Peki. Bir iki uygula yaparsak daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Bir kare var. Burada kare içine bir kare çizmişler. Gençler şöyle. Bir de açı vermişler şurada tabii. A B C bir kare, A B C D bir kare. Burada E diyelim. Bana bu açı soruluyor. X açısı diyelim. O da merkez. O çemberin merkezi. A B C D kare. Verilere göre X kaç derecedir? Verilere göre X kaç derecedir demiş. Gençler bakın ne demişiz? Eşit uzunlukta kirişlerin ayırdığı yayların ölçüleri eşittir. Yani bu kirişler eşit olacağı için dolayısıyla bu yaylar da birbirine eşit olmak zorunda. Her bir yayın açısı da arkadaşlar üç yüz altmışı ben dörde bölersem doksan derece olarak bulmuş olurum. O zaman bakın X açısının görmüş olduğu yay neresi oldu? Burası doksan derece, burada doksan derece olmuş oldu. Yani iki tane kirişin ayırdığı yay parçası. O zaman diyorum ki X açısı eşittir arkadaşlar doksan artı doksanın yarısı olmak zorunda. Yani X eşittir doksan derece olarak bulursunuz arkadaşlar. Bir uygulama da yan tarafa yapalım. Arkadaşlar A B C bir üçgen, A D'de bir kiriş. Bu arkadaşlarımız yine eşit verilmiş. Hocam eşitlikler çok şık olmadı dediğiniz duyar gibi güzel yapmaya çalışıyorum arkadaşlar bakın. Bu açıda bu kiriş de eşitmiş. Bu açıya bana ne diyor? X diyor fakat burayı da yüz yirmi derece vermişler. Verilere göre X kaç derecedir?
Mavi kalem aldık. Bakın ne demişiz? Eşit kirişler arkadaşlar eşit yaylara böler. Mesela buraya A dersek kiriş uzunluklarına yay, yay A derece, A derece, A derece diyebiliriz. Buraya ne kaldı arkadaşlar? iki x. Çünkü x açısı burada çevre açı. Birincisi önce arkadaşlar bir diyelim. iki x artı üç a eşittir üç yüz altmış derece. Bu cebimde dursun. İkinci özelliğimiz ne olacak? yüz yirmi derece nereyi görüyor bakın bakalım. iki x artı a bölü ikiyi görüyor. Yani iki x artı a'nın yarısı da yüz yirmi verecek. Buradan da arkadaşlar iki x artı a'nın da iki yüz kırk olduğunu görebilirsiniz. Şimdi bunları artık yok etme yapabilirim. iki x artı üç a eşittir üç yüz altmış ise iki x artı a da iki yüz kırktı. Hocam üç yüz altmışın sıfırı nereye gitti? Dediğinizi buradan duyuyorum bakın. Şimdi arkadaşlar çıkarttığınız zaman iki a eşittir. Yani şurayı eksiyle çarptığım zaman eşittir yüz yirmi olacak ise a eşittir altmış derece olarak bulursunuz. Bu cepte dursun bir kere. Bana x'i soruyor. Herhangi bir tanesini yapabilirsiniz. Bakın ben şu kırmızı kalemi yapacağım. Şu arkadaşla yapıyorum. iki x artı altmış eşittir iki yüz kırk dereceden iki x artı iki x eşittir yüz seksen ise arkadaşlar x'in de buradan doksan derece olduğunu yakalamış olursunuz. Yukarıdaki verilere göre M C O D eşittir alfa kaç derecedir diye sormuş sevgili gençler. Bakın verilenleri yerleştirelim. B D yayı kırk sekiz derece arkadaşlar. Bunu yazıyorum kırk sekiz derece. A C yayı yüz on iki derece, onu da yazdım. Şimdi buraya A derseniz burada A olmak zorunda. Çünkü eşit kirişler eşit yayları bölerdi hatırlarsanız. Peki yazalım şimdi. Diyorum ki yüz on iki artı kırk sekiz artı iki A ne olmak zorunda gençler? Hocam üç yüz altmış derece olmak zorunda dediğinizi duyar gibiyim. yüz on iki, yüz yirmi, yüz altmış artı iki A eşittir üç yüz altmış. iki A eşittir iki yüz derece. Buradan A'nın da yüz derece olduğunu yakaladık gençler. Bunu şöyle bir çerçeve içine aldım. Peki bana ne soruyor? Alfa açısını soruyor. Alfa açısı merkez açı gençler. Alfa eşittir A olmak zorunda. Bu durumda arkadaşlar diyorum ki M C O D açısı ya da alfa eşittir yüz derece olarak bulursunuz arkadaşlar. Çemberin çapı on altı santimetre olduğuna göre A B kaç santimetredir demiş gençler. Yani iki R'nin on altı santimetre olduğunu biliyorsam ben yarıçapını bulmuş oluyorum. Buradan R eşittir sekiz santimetre. Arkadaşlar bunu bulut için alıyorum. Yakında yağmur olup yağacak. Peki şimdi renkli kalemle yarım çizgilerimi çekmek istiyorum. Uygun görürseniz. Bakın B ile C'yi birleştiriyorum. Aynı zamanda B ile O'yu ve O ile de C'yi birleştirdiğimiz zaman bakın bu arkadaşlarımızın her biri yarıçap olacak. Yani şöyle üç çizgi çekiyorum ki yukarıdakiyle karışmasın. Yani burası da sekiz santimetre, burası da sekiz santimetre. Şimdi arkadaşlar bakın bu açı yüz yirmi derece olacak.
Neden? Çünkü çevre açı gördüğün yarısıydı. O da merkez açı. Hatta burası da arkadaşlar yüz yirmi derece olacak. Neden diye soracak olursanız yüz yirmi burası yüz yirmi ise eğer şu parçayı öyle yüz yirmi derece demişsek eğer biz geri kalan aşağıdaki bölümde iki yüz kırk derece demek zorundasınız. O zaman yarısı çevre açıdan yüz yirmi derece. Bu bize şu kolaylık sağlar arkadaşlar. Çok önemli. O yüzden anlamış olmanız çok önemli benim için. sekiz, sekiz, sekiz kök üçtü buralar. Hatırlayın yüz yirmi A A üçgeninde. Yine yukarıdaki yüz yirmi derece üçgenine göre de buralar sekizer santimetre olmak zorunda. Yani yazıyorum, diyorum ki artık ben demek ki A B uzunluğu arkadaşlar sekiz santimetre olarak bulursunuz. Peki bunu bir şekilde başka türlü yapabilir miyiz hocam diye sorduğunuzu duyuyorum buradan. Bak, yani şöyle de yapabilir miyiz acaba? Beraber bunu tartışalım. Gençler bakın buradan şöyle bir çizmişler. Bunlar eşit verilmiş. Yine yarıçapı sekiz santimetre olacak şekilde verilmiş. Ben hemen buradan yarım çizgimi yukarıdan çekiyorum bu defa. Bakın şuradan. Mavi kalemi al Nevzat. Şu şekilde çektiğimiz zaman gençler. Bakın bu parçada çap merkezden geçmek zorunda. Yani burası O merkez olmak zorunda ki eşit olsun. O zaman yazıyorum, diyorum ki ben arkadaş buralar sekizer santimetreydi. Burası altmış derece iki eş parçaya bölecek. yüz yirmi dereceyi yani altmışar derece olarak. Burası da otuzar derece olarak bölecek gençler. Onu şöyle yapalım. otuz, otuz, otuz olacak. Buraya ne kalıyor gençler? doksan derece. Zaten çapı gören çevre açı doksan dereceydi. Bu durumda buraya x diyelim. X diyelim. X'in de burada ya da A B uzunluğunda arkadaşlar otuz derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısıydı. Yani sekiz santimetre olduğunu bulabilirsiniz. Yukarıdaki verilere göre M A D yayı kaç derecedir diye sormuş arkadaşlar. Bakın yarım çizgilerimi çekiyorum önce ben. Bu A, O D'yi birleştiriyorum. Aynı zamanda O A'yı birleştiriyorum. Burada neler var bize? Bakın bu açı yarıçap olduğu için buna eşit olacak. Yarıçap olduğu için eşit olacak. Şimdi gençler açılarımızı koyabiliriz artık. Bu açıya A açısı dersem ben buraya da A açısı demek zorundayım. Çünkü taban açılar eşit. Hocam iki A yazasınız geldi dediğinizi duyar gibiyim. A. O zaman iki iç bir dış parolasından burası iki A olacak. Yine aynı mantıkta burası da iki A olacak gençler. Artık buraya B diyorum. Bakın buraya B diyorum. Şimdi renkli kalemle de diğer tarafları yazacağım. Buraya elli dört ise burada elli dört gençler. elli dört, yüz sekiz buraya kalıyor yetmiş iki derece. Tamam. Artık iki tane veri elde etmiş olduk orada farkındaysanız. Yani birincisi A artı B artı yetmiş iki eşittir yüz seksen derecedir. Neden? Doğrusallıktan.
Yani A artı B eşittir yüz sekiz derece olarak bulduk gençler. Bunu cebime koydum, böyle dursun. Bir de gençler bakın burada dikkat dikkat çekerse, dikkat ederseniz konuşamadım. A B C üçgenine bakın. A B C üçgeninde A artı iki A artı yüz sekizin de yüz seksen olduğunu görüyorsunuz. Yani üç A eşittir yetmiş iki. A'nın da yirmi dört derece olduğunu zaten buradan buluyorsunuz. Bunu da şöyle çerçeveleyelim. Renkli kalem al Nevzat. Şimdi yukarıda A artı B yüz sekizdi. Oradan da A artı B eşittir yüz sekizden de B'yi de bulabiliyorum. yirmi dört artı B eşittir yüz sekizden. B de gençler buradan seksen dört derece olarak buluyorsunuz. Bunu da bulut için aldık. Peki bana ne soruyor zaten? Şu yayı soruyor. Arkadaşlar bu zaten yay B'dir. O zaman renkli kalemi al Nevzat. M B yani M A D yayı diyelim hatta önce şöyle eşittir B açısı eşittir seksen dört derece olarak bulursunuz arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre M A B D eşittir X kaç derecedir diye sormuş arkadaşlar. D açısı altmış dört derece ise görmüş olduğu yay yüz yirmi sekiz dereceydi hatırlayın. Çevre açı gördüğü yayın yarısıdır. X ise burası iki x, eşit kiriş eşit yayı bölecektir. Burası iki x. Aynı zamanda kırk iki ise seksen dört arkadaşlar. Bütün artı açıları bulmuş olduk. Artık yazalım. Mavi kalemle yaz Nevzat. Yani dört x artı yüz yirmi sekiz artı seksen dört eşit olacak üç yüz altmış dereceye. Yani dört x artı yüz yirmi, iki yüz, iki yüz on iki eşittir üç yüz altmış derece. dört x eşittir gençler. Çıkartıyorum. Bakın sizle beraber çıkartıyorum. ondan iki çıktı sekiz, beşten bir çıktı dört, yüz kırk sekiz. Buradan x'in de otuz yedi derece olduğunu buluruz sevgili gençler.